Evet sevgili dostlar, yine bir programda, program değil mi? YouTube programı sonuçta, konuklu ama Aslıhan Aktaş hocamla birlikte hemen kitaba geçeyim. Oradan yansıtma yapıyorum. Orada nefes var ya. Geçen nefesten bahsettik. Benim aklıma nefes programından sonra şey geldi. İlk defa ata binmiştim. Böyle bir miracım diyebilirim yani. Ata bineceğim. Güle oynaya gidiyorum filan böyle. Filan. Ne yani ata bineceğiz. Atta binmekte ne var filan. Hani nedir ki yani? Filmlerde çok gördük değil mi? Ondan sonra atın karşısına geçtim. At bana şöyle bir baktı. Aşağılar gibi. Kafayı çevirdi. Ne kadar rencide oldum. O kadar kötü hissettim ki kendimi. Gerçekten. Yani o gerçekti. Ben sahte gibi geldim kendime. O sahne çok önemli. Ben nefesle orada tanıştım da. Ondan sonra atlara olan merakım biliyorsun yıllar önce. Atla bakalım dedi, nefesin ne kadarmış dedi bana. <laughs> Ciğerin neymiş dedi. Ben bindim. Hocam var ya bir üç beş tur attım dedim, beni attan indirin. <laughs> Nasıl koştuğumu bilmiyorum. Hem üst hem alt tuvalette baygın sıfır noktada. Fakat ondan sonra hakikaten ata binmeye <laughs> başladım yani. Harıl harıl koşan atlara andolsun ki diyor ayet. Nefes nefese koşan, ayaklarından şimşekler çakan. Sizin bu çalışmalarda böyle at koşmaları var, ayaktan topukları yere vurma var. Mesela topukları yere vuruyorsunuz. Bunun birçok şeyleri var değil mi? Birçok. Bugün birazcık...
Yani bedendeki en fazla, en yoğun sinirler topukta bulunur. Mesela topukta çıkan yaralar çok geç iyileşir ve çok rahatsız eder insanı.
Hı hı. Hı.
Hani şey vardır ya, topuğundan vururum falan.
Hı.
Neden bu terim var? Çünkü topuktan vurulduğu anda iyileşemiyor.
Beyni de kafayı da değil mi?
Özellikle tabii ki
Ayak taban kök köklerin şeyi.
kö- köklerin en temel merkezi.
Merkezi, dibi. Hı.
E, topukları yere vurmamızın sebebi çalışmalarda hızlı bir şekilde aslında uyanmamızı sağlıyor.
Kundalini şu şekilde değil mi hocam? Şu, şu vuruyoruz, vuruyoruz. Kendimizi serbest bırakıp şey yapıyoruz. Özür dilerim Murat, birden aniden kalktım ama.
Bütün bütün çakralardaki çakralardaki endokrin sistemleri harekete geçirmiş oluyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bunu e, anneler çok iyi bilirler. E, çok derin uykudadır ama bebeği beşikte ağladığında ya tam uykumun en derin yerindeyim, şimdi uyanılır falan.
Hı hı.
Ayağa kalkar, gözleri kapalı, bir adım atar, iki adım, ondan sonra uyanır. Sebep nedir? Topukların yere vurulmasıyla beraber endokrin sistemi harekete geçer ve kişiyi uyandırır.
Hı
Hareket çok önemli burada. Şimdi biz çalışmalarımızda tabii ki sadece nefesle hareket değil, bedenle de hareket yapıyoruz.
hı.
Hızlı bir şekilde geçiş yaptırabilmek için, yani tüm solunum kaslarını açtırabilmek için genelde ağır çalışmalar yaptırıyorum ben seanslarımızda. Normalde bir diyafram kasının sekiz dokuz seansta açılması gerekirken yaptığımız zorlamalarla üç saat içerisinde diyafram kasını hissedebilmesini e, sağlıyoruz danışanlarımızın. Bunun için de tabii ki birazcık zahmet gerekiyor. Çünkü zahmetin olduğu yerde rahmet kendini gösteriyor. Ee, çok basit uygulamalar ama bu basit uygulamanın temelinde yine birinci programda bahsettiğimiz karbondioksit var.
Hmm, karbondioksit.
Bedende karbon Karbondioksit.
Nefesin baş aktörü karbondioksit diyorsun.
Hani üvey evlat gibi görünüyor.
Hmm.
Derin oksijen alalım, derin oksijen alalım. Nefes çalışmalarında, nefes egzersizlerinde kendimizi dinç hissedelim. Ama biz ne kadar bol oksijen alırsak bu bol oksijenin hepsini kullanmıyor vücudumuz. Çünkü havada yüzde yüz havanın içerisinde yüzde yirmi bir oksijen ve almış olduğumuz yüzde yirmi bir oksijenin yüzde on altısını geri gönderiyoruz zaten biz verdiğimiz nefesle. yüzde dördü bize kalıyor. Çünkü bedenimizde E, biyolojik faaliyetlerin gerçekleşebilmesi için kanımın pH'ının yedi otuz beş yedi kırk beş arasında olabilmesi için bizim kanımızda oksijen miktarının yüzde dörtten fazla olmaması gerekiyor.
Hmm.
O nedenle yani e, karbondioksit oksijen miktarı totalde yüzde sekizdir. Karbondioksitin yani yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı, yüzde sekiz olmaması gerekiyor.
Hmm.
Ama totalde baktığımız zaman mesela şu an hiçbir nefes egzersizi yapmadık. Ee, kanımızdan bir parça alınsa ve e, test edilse kanımızda yüzde doksan altı doksan sekiz oksijen var zaten. Bu oksijenin sadece yüzde dördünü kullan- kullanıyor bedenimiz. Yani fazla oksijene ihtiyacımız yok. Bizim şu dönemde, yani bu metropol dünyasında hızlı akan dünyanın içerisinde karbondioksiti yönetmeye ihtiyacımız var.
Karbondioksit yönetimi.
Çünkü biz oksijensiz kaldığımız için nefes almıyoruz. Biz panik olduğumuz için nefes alma ihtiyacını duyuyoruz. Normalde
Normalde nefes alıyoruz ama panik olduğumuzda daha çok nefese ihtiyaç diyoruz.
daha çok nefes alıyoruz.
Fakat bunu alışkanlık olarak almadığımızdan dolayı
Bunu alışkanlık haline getirmişiz.
getirme. Hı.
Yani normalde bizlerin dakikada altı nefes alması gerekirken metropol insanı, hızlı yaşayan insan dakikada on iki on altı adet nefes alıyor.
Ay, hızlıyız yani değil mi?
Bu da neyi gösteriyor?
Çok hızlıyız.
Tabii ki bu da şunu gösteriyor.
Doğru.
Ben nefes aldım. Oksijen içeriye girdi. Hücreleri yayıldı. Hücrelerden karbondioksit kan aracılığıyla alveollerden akciğere geldi ve dışarıya gönderilecek. Bedenimde bir baroreseptör var beynimin arkasında. Basınç reseptörü. Bizler dakikada altı nefesi nasıl alıyoruz? Karbondioksit ürüyor, ürüyor, atıyorum sadece bir rakam olarak. Diyelim ki yüz elli santimetre küp karbondioksit oluyor. Ve diyor ki hemen nefes al.
Evet.
Ve biz nefes alıyoruz elli santimetre küp karbondioksite.
Sınırımız ora, eşiğimiz ora. Hı hı.
Hızlı metropol dünyasına girdikçe on santimetre küp karbondioksit olunca hemen nefes alıyor ve dakikada biz on iki on altıya çıkartıyoruz bunu.
Karbondioksit zehirdir. Zehire duyarlılığımız azalıyor bizim. Toleransımız azalıyor. Toleransı arttırmak lazım. Bu nedenle şimdi trafikte giderken ufacık bir e, yanımızdaki sollayı verdiği zaman sinirler ayağa kalkıyor ve bağırma çağırma ihtiyacı duyuyorum.
Doğru.
İçerideki karbondioksite direncim olmadığı için dışarıdaki zehre de direncim olmuyor.
Geniş alan olmadığından dolayı dışarı sıkışık görünüyor.
Aynen. O nedenle ben geriye dönüp dakikada altı adet nefes almak istiyorsam o karbondioksite olan baroreseptörün toleransını arttırmam lazım.
Oo,
Bunun için de yaptığımız çalışmalarda bizler hep derin bir nefes alalım ve oksijenle akciğerlerimizi genişletelim değil, hep nefesi verelim, vücutta karbondioksit üresin.
meditasyon.
Öyle bir eşiğe gel ki baroreseptör amigdalaya bağlı. Amigdala anında adrenalin, nöroadrenalin salgılıyor, kortizolü salgılıyor.
Derin nefes alın.
Ne oluyor dediği anda bir saniye kontrol bendeyi ben bilinçli zihnimle amigdalaya öğretebilirsem ve o anda nefes aldığımda bütün kılcal damarların, karbondioksitin kılcal damarları açma özelliği vardır. Bütün oksijen benim ayak tabanımdan saç dibine kadar giderse bunu ben bilmiyorum, içerisi biliyor.
O yapar.
İçerisi diyor ki şu anda bu yapılan şey benim hoşuma gitti.
Ha.
Bu şu anda bana kendimi iyi hissettirdi. Bunu nasıl yapıyor? Çünkü adrenalin açığa çıktığı anda hani savaş ya da kaç modunda sempatik bir şekilde çalışıyor akciğerlerin üst kısmı. Ben savaş kaç modundayım ama ne savaşıyorum ne kaçıyorum. Olduğum yerde duruyorum.
Evet.
Ve beden o kadar karbondioksite savaşmadığın içinde, kaçmadığı içinde sonradan derin bir nefes alınca canım kaçmasak da oluyormuş.
Normal.
Bu güzelmiş. Ve sonra başka olaylarda adım adım benim iyileşmemi ve bana bir farkındalık e, oluşmasını bende sağlıyor.
Hmm. Yani küçük bir Yusuf'un kuyusuna sokuyor, küçük bir zindana sokuyor ve bu zindan içerisinde senin etki tepki mekanizmanı kırıyor ve bundan sonra olaylara çok ani refleksler değil, bilinçli eylemlerde bulunuyorsun.
Aynen. Hı hı.
Bedende bunu oluşturarak aslında bilince de tanıtmış oluyorsun.
Bilince tanıtıyoruz. Şöyle ki,
Çünkü bedenin bütün, bilincin bütün hafızası bedende de kayıtlı.
tabii ki, tabii ki.
Hücrelerinde kayıtlı. Beden, düşünce, duygu sistemleri birbiriyle bir bütün içerisinde.
Bir bütün içerisindeki bizim e,
Sporcular da öyle değil mi zaten? Nefes alıyor, veriyor, alıyor. Öyle bir eşeğe geliyor ki artık orada meditasyonu şey yapıyor.
hı hı,
Yani o sıfır tanıklılığa düşüyor mesela.
hı hı, hı hı.
Yani o zamanın burada da aynı şekilde değil mi? O almalarda, vermelerde.
Aradaki fark şu, sporcular, sanatçılar, ses sanatçıları e, diyaframı ve solunum kaslarını en etkin kullanan kişilerdir.
Hı hı.
Ancak ben kendi kızımdan da biliyorum. Mesela kızım profesyonel bir yüzücü, yüzücüydü. Şu anda artık yüzmüyor ama o dönemlerine gittiğim zaman ve şimdiki duruma baktığımda performans anında kullanılıyor diyafram ve solunum kasları.
Hı hı.
Performansın dışında kullanılmadığı için kişi o stresle mücadele etme farkındalığına erişemiyor.
Hı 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 hı.
Yani ben diyaframı ne için kullanıyorum? Bütün bedenimin, e, bedenim diyaframın dokunmadığı hiçbir kas yok. Hiçbir e, şey merkez yok.
Hı hı. Merkez yani diyafram diyorsun, merkez.
Şu anda merkez yok. Her yere dokunuyor diyafram.
Diyafram merkez. Diyafram merkez aslında.
Merkez.
Yani batın insanın.
Bedenimin en ortasında ve
Evet. Anne şeyinden de bağlandığımız göbek merkezi.
evet, içerideki en büyük kaslarımdan bir tanesi.
Evet. Evet.
Ve bizler kası kuvvetlendirebilmek için spor salonuna gidip dumbbell kullanıyoruz değil mi? İşte iki kilo ile başlıyoruz, on kiloya çıkıyoruz ve kasımızı kuvvetlendirmeye çalışıyoruz.
Tamam. Ha. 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 Kol kasları için.
Ama diyafram için, e, diyafram kasını kuvvetlendirmenin yolu da gene bir ağırlık kullanabilmekten geçiyor.
Diyafram kası için.
Bu ağırlık da diyaframın üzerinde bulunan akciğerdir ve akciğer normalde bin beş yüz santimetre küp her nefes aldığımızda hava alır verir. Ama akciğerler aslında dört bin beş yüz beş bin santimetre küp kadar havayı alabilecek kapasitededir.
Normalde bu kapasitede.
Evet ve bizim
O zaman biz akciğerlerimizin yüzde kaçını kullanıyoruz mesela?
şu anda yani yarısından azını kullanıyoruz.
Yarısından azını. Bu diyaframı çalıştırmadığımızdan dolayı mı?
Bu diyaframı çalıştırmadığımızdan dolayı. Çünkü diyafram denilince, hadi diyafram nefesi alalım denilince hemen karınlar yukarıya kalkıyor. Ama diyafram nefesi aldığımızda karın ileriye doğru gitmez. Kalça gamzelerimize kadar, yan belimize, sırt belimize, ön e, psoas, pelvik kaslarımız hepsi böyle round şekilde, yani e, yuvarlak bir şekilde açılır. Yani bedende sadece ileriye doğru bir genişleme değil, bütünsel bir genişleme vardır.
Kubbe oluşturuyor.
Diyafram e, tam kullanıldığında.
İçeride kubbe oluşturuyor batında.
Çünkü diyafram dediğimiz şey şöyle bir kastır ve bu kas yani sanki buradaymış gibi diyafram nefesi aldım ve e, dia, öne doğru karnım ilerledi.
Hmm.
E, şu anda karnım büyüyor, diyafram nefesi alıyorum gibi düşünülüyor.
Zannedersin ama aslında yanlara doğru açılması lazım. Hmm.
Ama diyafram akciğerin altında şu şekilde bir kas, e, ters dönmüş bir salata tabağı gibi. Nefes aldığımız zaman e, kaburgaların ucuna da yapışık olduğu için nefes aldığımızda şöyle yukarıya doğru açılıyor ve aşağı doğru iniyor.
Kanatlarını açıyor.
Yani e, şu anki bulunduğu durumdan nefes aldığım zaman on iki santim aşağıya iniyor. Bu on iki santim aşağı indiğinde bizim karnımızın ileriye değil, İleri geri sağa sola yukarı aşağı tamamen bütünsel açılması gerekir.
Ya. Çok güzel hocam.
Böyle olduğunda ne oluyor?
Vallahi güzel oluyor.
Nefesle alakalı en önemli sinir vagus dediğimiz sinir ki burun kökümüze bağlıdır. İşte biraz önceki topuklara, e, topuklara nasıl nefesi gönderebiliriz? To- ayak parmak ucumdan saç dibime kadar. Çünkü vagusun asıl başlangıç noktası burnun arka kısmı. Ve ben e, etkin bir derin nefes aldığım zaman vagus siniri bir rüzgar gülü gibidir. Nasıl ki o rüzgar gülüne hafif bir rüzgar e, çarptığında şıkır şıkır ve aşağıya kadar o melodi iner. Hı hı. Biz de nefes aldığımızda vagus siniri aşağılara kadar E, iletiyi gönderiyor ve vagus siniri diyaframla birlikte çalışır. Diyafram etkin çalıştığında vagus siniri bütün alt kısımlarda bizim işte tüm organlarımızda ne olup ne bittiğini, asayiş berkemal mi değil mi, bunun bilgisini beyne ileten sistemdir.
Aa, nefesle beyne bilgi gidiyor tüm organlar hakkında.
Hani nefes, bunu da yapan vagus.
Vagus siniri.
Ve vagus burun köküyle etkin bir nefes alırsam çalışıyor.
Nefes. Allah.
Yani bizler mesela şu e, dinleyicilerimizin aklına gelebilir.
Koku ve...
Pekala biz neden nefes seanslarında, terapilerinde ağız nefesi uyguluyoruz? Doğru nefes burundan alınan, burundan verilen nefestir. Ama ağız nefesi uygulamamızın sebebi şu: sempatik reseptörleri aktive edebilmek ve o duygularımızın, yaşayamadığımız duygularımızı duygusuz hale getirip o duyguların frekanslarını hücre hafızasından koparabilmek için e, oluyor.
Hocam ben sizleri böyle temizlikçilere benzetiyorum ya.
Öyle.
Vallahi ko kovayı şeyi filan alıp böyle beden mabedine.
Sitokinler gibiyiz. <laughs>
Ya Allah yardımcınız olsun.
Hı hı. Zaten bu çalışmalarda bizim bedenimizde o kadar fazla temizlikçi var ki beyaz kan hücreleri, sitokinler, lenfositler, e, bilirubin, glurubin, yani e, bu temizlikçilerin her biri e, kan dolaşım sisteminde değil, lenfatik dediğimiz sıvı sistemimizde var. Ve bu lenfatik sistem sadece ve sadece diyaframın çalışmasıyla çalışan bir sistem. Yani dolaşım sisteminin atan ve toplayan kısmı var ama lenfatik sistemin sadece toplayan kısmı var. Bu da ancak diyaframın çalışmasıyla çalışıyor.
Çok güzel. Aslı hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, siz tabii e, bu çalışmaları yapmanın yanında e, ayrıca bir kimyacısınız.
Evet.
Kimyacı olmanın yanında bir öğretmensiniz.
Hı hı.
Bir öğretmen olmanın yanında da e, bu konularla alakalı projeler yürüten bir insansınız. E, devamını diliyorum. Nefes oldunuz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hı hı.
E, Nefesini Bilen Rabbini Bilir kitabını da genişletmenizi biraz daha istirham ediyorum.
Yavaş yavaş başladım.
Tekrardan beraber olacağız.
Tabii ki. Hı hı.
Tekrardan birlikte olacağız.
Seve seve.
Evet sevgili dostlar, ikinci bir bölüm. İnşallah diğer bölümde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.